Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz ekonomi Ekranı'na. Bir kere daha hatırlatalım. Öncelikle teşekkür ediyorum. 180 bin aboneye geçtik. 200 bine çok bir şey kalmadı. Sizlerin desteğiyle büyümeye ve daha da kanalı geliştirmeye devam ediyoruz. Bugün Emre Şirin stratejist konuğum olacak. Kendisiyle özellikle seçtiği hisseler var. Bilançoları açıklanan ve 3. çeyrek bilançolarına dayanarak tabii ki analizler yapacak bize. Sevgili Emre, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk, merhabalar. Herkese de sevgiler, saygılar.
Bir anlamda piyasaların gözü kulağı Borsa İstanbul'dan ve halka açık şirketlerin bilançolarına çevrilmiş vaziyette. Çünkü uzun dönemdir bekleyen yatırımcı kardeşlerimiz var. Bunlar için de önemli. Şimdi sıcağı sıcağına da yapalım dedik. Hani bu tarz programları böyle bilançolar açıklandıkça biz de bir an önce yapalım istiyoruz. Şimdi öncelikle hangi hisselerden bahsetmek istersin? İstersen başlayalım zaman kaybetmeden.
Şöyle açıklanan büyük hisseler var tabii son 1-2 gündür. Özellikle otomotivde Tofaş, Türk Traktör açıklandı. İşte Demir Çelik'te herkesin merak ettiği Eregl açıklandı biliyorsun. Ondan sonra TAV Havalimanları son dönemde bu havacılık sektörü bayağı bir konuşuluyor. Onun üzerinde de bir konuşuruz. Bir de bankacılık sektörü herkes merak ediyor tabii ne olacak, ne bitecek karlar. Akbank'ın bilançosu geldi. Onun üzerinden bir değerlendirme yapalım. Hani ne olabilir bundan sonra? Bilançolar nasıl? Beklentiyi karşıladı mı, karşılamadı mı? O bilançoların üzerine görüşlerimizi ifade edelim.
Olur, o zaman başlayalım. İlk hissemiz hangisi olsun?
Tofaş'la başlayalım. Şimdi tabii Tofaş biliyorsunuz otomotiv sektörünün lokomotif firmalarından biri Türkiye'de.
Tofaş'la başlayalım. Evet.
Aslına bakarsan beklentinin bir tık üzerinde bir bilanço açıkladı. Güzel bir bilanço. Ama netice itibariyle çok abartılı bir beklenti üzeri bir bilanço mu? Değil. Fakat netice itibariyle karlılığını artıran bir yapı var. İşte ciro gelişimi var. Baktığında karlılık ve satışlar beklentinin üzerinde geldi Tofaş'ta.
Evet.
Piyasa beklentisinin bir tık üzerinde geldi. Onu söyleyebiliriz. Rakamlar üzerinden biraz konuşacak olursak mesela bir önceki çeyreğe göre net satışlarının %4 civarında arttığını görüyoruz. Geçen yılın aynı çeyreğine göre ise tabii performans, bunda kur etkisi de var. %186 seviyesinde bir artış görüyoruz. 16 milyar TL oldu geçen yılın aynı çeyreğine göre. 2022 yılının ilk 9 aylık performansına, yani 3 çeyreği birden topladığımızda baktığımızda net satışlar geçen senenin aynı dönemine göre %114.6 seviyesinde arttı ve 42.1 milyar TL oldu. Sonuçta otomotiv sektöründe ihracat da yapan bir firma. Burada yurt içi pazarda ufak tefek daralma olsa bile ihracatı arttırdığını görüyoruz. Yani ihracat payını toplam satışlar içerisinde arttırdığını görüyoruz. O yüzden kısa vade için piyasa oynaklı olabilir. Bir miktar yukarı yönlü hareketi vardı. 110 TL'lere kadar çıkmıştı Tofaş. Ama kar seviyesi, sermayesine göre yarattığı kar, öz varlıklarına göre yarattığı kar güzel. O yüzden orta uzun vadeli düşen yatırımcı için her zaman üzmeyecek bir kağıttır. Ama netice itibariyle kısa vadeli piyasa hareketlerinden bahsetmiyoruz burada.
Bu bilanço döneminde biliyorsun yani ileriye dönük beklentiler kuvvetli olsa dahi bazen bireysel yatırımcıyı ürkütmek adına piyasada volatilite yaratılarak düşüşler sergilenebilir ki bugün de bir miktar piyasada zaten geri çekilme olduğunu gördük. Özellikle Tofaş hissesinde de bunu gördük. %4 civarında bir düşüş var bugün. Ama kısa süreli düşünmemek lazım. Verilen hedef fiyatlara baktığımızda aracı kurumlar dahi hani hedef fiyatlarını 130 TL'nin üzerine çıkarttı. Bazısı 150 TL'lere kadar hedef fiyat veriyor. O yüzden ben potansiyel görüyorum. Orta vade, uzun vade düşünen için bir sıkıntı olacağını hiç düşünmüyorum. Rasyolarına baktığımızda da bu açıklanan kar rakamıyla birlikte işte piyasa değeri defter değeri 9'lu 10'lu seviyelerden 6'lara geldi. Fiyat kazanç rasyosu da yine 7.96 gibi kapattı bugün. O yüzden Tofaş <clears throat> benim beğendiğim bir hisse.
Hı hı.
Tofaş'ı böyle geçmiş olalım. Yani şeye de tabii bakalım.
Evet.
FAVÖK tarafında ne gerçekleşmiş? Onu da bir söyleyeyim. Satışları ifade ettik. Üçüncü çeyrekte baktığımızda bir önceki çeyreğe göre ufak bir artış var 6 baz puanlık ama geçen yılın aynı çeyreğine göre bir FAVÖK marjında tek negatif taraf burası. Biraz düşüş var 69 baz puan civarında. FAVÖK marjı da 16.7 olmuş. Ama 2022 yılın ilk 9 aylık performansına baktığımızda geçen yılın aynı dönemine göre yani 100 baz puan civarında bir artış görünüyor FAVÖK'te, marj tarafında ve %16.6 gibi bir gelişim var. Yani satışlar ve karlılık gelişirken marjda da bir gelişim olduğunu görüyoruz. Ve net kar tarafında da zaten artış olduğunu ifade edebiliriz. Geçen yılın aynı dönemine göre %145'lik bir net kar artışından bahsedebiliriz Tofaş'la alakalı. Yani yatırımcı için diyorum, alsatçı için değil, yatırımcı için doğru bir kağıt bence.
Peki Akbank'ın bilançosu açıklandı. Akbank'la ilgili ne söylersin?
Şimdi bankacılığı tabii biraz farklı değerlendirmek gerekiyor. Tabii Akbank'ın beklentileri üzerinde bir şey açıkladığını, bilanço açıkladığını söyleyebiliriz. Burada tabii net kar beklentinin %3 civarında bir üzerinde geldi. Ve bir yıllık projeksiyona baktığımızda verilen aracı kurumlar tarafından verilen hedef fiyatlarda da bir 15 ile 16'lı seviyelerden 22-23 bandına bir revize söz konusu. Ki zaten o geçen ayki sert düşüşlerden sonra bir toparlanma olduğunu, 15'li seviyelerin üzerine attığını görüyoruz. Bilançoya biraz baktığımızda net karın 17 milyarın üzerine çıktığını görüyoruz Akbank'ta. Beklenti 16.6 milyar TL civarındaydı. Yani beklentinin üzerinde bir performans var. Bununla birlikte çeyreklik artış %30'lar seviyesinde. Ve yıllık artışa baktığımızda tabii orada muazzam bir artış var. %432. Burada tabii enflasyonist etkileri, KKM'yi vesaire hepsini ortaya koymak lazım.
Üçüncü çeyrekte de öz varlık karlılığına baktığımızda da %59.6 seviyesinde bir öz varlık karlılığı söz konusu. Üçüncü çeyrek bazında bu. Yıl genelinde 9 aylık performansa baktığımızda da %51 seviyesinde bir öz kaynak karlılığından bahsedebiliriz. Yani beklentinin bir miktar üstü gelen bir bilanço var. Burada bunun daha beklenti üzeri gelmesinin sebebi açıkçası daha yüksek bir kar faiz marjı ortaya koymuş olması, böyle performans ortaya koyması ve beklenenden daha düşük karşılık ayırması. Bunlar tabii karlılığı etkileyen durumlar. Bir de şöyle bir pozitif tarafı var. TL mevduatların toplam mevduatlar içindeki payı %50 civarına kadar geldi. Biliyorsunuz zaten hükümetin politikasına uygun arzu edilen bir şey bu. Ve burada da hani <clears throat> yapılan düzenlemeleri biliyorsun. Bu sayede sabit faizli tahvil alımları noktasında da elini güçlendirecek bir yapı bu. TL mevduatlarının artması. Krediler tarafında %10 büyüdüğünü görüyoruz Akbank'ın. Burada ağırlıklı ticari krediler ve kredi kartlarında büyüme var. <clears throat> TL mevduatlarını %12 büyütmüş. YP mevduatlarında da %7'lik bir azalış var. Ki hükümetin ortaya koyduğu politikayla uyumlu bir yapı söz konusu. TL mevduatları artarken YP mevduatlarda azalış var.
Doğru.
Dolayısıyla swaplardan arındırılmış net faiz marjının da işte çeyreklik bazda 150 baz puan arttığı görülüyor. Hani olumlu bir performans ama tabii bankacılıkla alakalı genel görüşümüzü hep ifade ediyoruz. Burada işin içinde enflasyon vesaire katıldığında veya sorumlu kredilerin daha net ayrıştırıldığı bir süreçte farklı bir senaryo oluşabilir. Bir de bugün tabii yine açıklamalar vardı Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu tarafından yapılan. Bu politika faiziyle uygulanan piyasadaki reel kredi faizleri arasındaki makasın ciddi şekilde kontrol edileceğini, finansman noktasında reel sektörün desteklenmesinin önemli olduğunu ve bunların denetimleri altında olacağını ifade eden konuşmalar yaptı mealen. Burada hani bu bankalar üzerinde bir baskı yaratır mı? Onu gözlemlemek lazım ama bunu yaz aylarında da yapmıştı biliyorsun. Ondan sonra bankalara bir ralli başlatmışlardı. O yüzden piyasanın dinamikleri farklı işleyebiliyor. Sadece bunları bilgi amaçlı ki akıllarda olsun diye ifade ediyorum açıkçası.
Peki.
Bir de ufak şu bilgileri de vereyim. Takip edenler için en azından ekstra bilgi olsun. Komisyon gelirlerini yıllık %102 civarında arttırmış Akbank. Burada tabii faaliyet giderlerinde de bir miktar artış var. Orada da artış görüyoruz ama bu sorumlu kredilerde ya da şöyle söyleyelim batık kredi rasyosu biraz azalmış. Bunun nedeni kredilerdeki büyüme. Toplam içerisindeki yüzdesel payı bu nedenle daha düşük oluşmuş. Büyüme sağladığı için. Bunu da ifade ederek Akbank'ı tamamlamış olalım.
Peki, tabii ulaştırma sektörü önemli. Burada havayolu şirketleri de önemli ama TAV Havalimanları burada Özellikle Türk Hava Yolları'ndaki havacılık sektöründeki gelişme TAV'ın da beraberinde büyümesine sebep oluyor ve karlılıkların artmasına sağlıyor. TAV'daki bilançoyu nasıl okudun?
Valla TAV tabii orada da yine aslında olumlu bir bilanço var. TAV ön plana çıkabilecek firmalardan biri bundan sonraki süreçte de havacılık sektörü özelinde. Ama tekrar söylüyorum, yani bu bilançoları değerlendirirken bilançolar iyi gelse dahi kısa sürede, kısa vadede oynaklıklar olabilir. İnsanların kafası karışmasın. Biz burada biraz daha orta vade yorumlar yapıyoruz bilançoları analiz ederken. Ama ciddi bir tabii gelişim de var. Geçen seneyle kıyasladığımızda kur etkisini de tabii bu bilançolardaki gelişimi anlatırken göz ardı etmemek lazım. Bunu da unutmamak gerekiyor. İşte geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre baktığımızda net karını %149, yani neredeyse %150 artırmış görünüyor. Piyasa beklentisi mesela net kar tarafında 1 milyar 390 milyon civarındayken işte 1 milyar 574 milyon gibi bir kar getirdi. Bu da önemli beklenti üzerinde gelen bir kar yapısı. Son dönemde tabii 60'lı seviyelerden <clears throat> 80'lerin üzerine attı. 84-85'leri gördü fiyatlama açısından da baktığımızda. Bugün yine onda da bir gevşeme var. Fakat netice itibariyle yön yukarı olmaya devam edecektir havacılık sektöründeki genel performansa da baktığımızda.
Evet.
Kısa süreli oynaklıklar insanların zihnini bulandırmamalı. Performans olarak iyi. Bundan sonraki süreçte de yatırımlarını da göz önüne aldığımızda doğru da yönetilen bir şirket bence iyi olacağını düşünüyorum TAV Havalimanları'nda.
Şimdi tabii ki mesela seninle konuştuğumuzda neleri ele alalım diye öncesinde konuştuğumuzda kesinlikle Ereğli'yi alalım demiştik. Çünkü hani geçen ilk çeyrek, ikinci çeyrekte çok iyi bir performans ama özellikle son dönemde yurt dışından ciddi anlamda demir çelik ithalatının yapılması sektörü de olumsuz yönde etkiledi ve stokların bir anlamda da bu anlamdaki durumunu da değiştirdi. Ereğli'deki bilanço ve son durum sende nasıl?
Ya şöyle, aslında baktığımızda satış gelirlerini geçen seneye göre artırdı. Ama şöyle bir şey söz konusu burada. FAVÖK tarafında düşüşler var. Yıllık bazda %28, çeyreklik bazda %51 bir düşüş var. Ve ama şöyle bir şey, piyasa daha düşük bir performans bekliyordu.
Hı hı.
Beklentinin üzerinde bilanço açıkladı. Yani geçen senenin aynı dönemine göre daha düşük performans olsa bile piyasa beklentisinin üzerinde bir performans var. Tabii bunun nedenleri var. Yani dünyada tabii bir resesyon fiyatlaması var. Burada özellikle 3. çeyrekte bunu gördük dünya genelinde, biliyorsun demir çelik sektörü bundan etkilendi. Maliyetlerin arttığı ama satış hacminin düştüğü bir süreç bu sektör için. Dolayısıyla bu tarafı performans açısından ilk iki çeyrek gibi geçirmediler.
Ama bu şu demek değildir. Yani tabii karı beklenenin aşağı çeken en önemli unsurlar dediğimiz gibi satış hacmindeki daralma, çelik fiyatlarında dünya genelindeki düşüş ve ham madde fiyatlarındaki artış. Bunu seninle daha önce konuşuyorduk. Yani resesyon olduğunda ne olur?
Çok. Tabii tabii.
Maliyetler arttığında <clears throat> satış gelirleri de düşüyorsa bu senin karını da aşağı çeker. Dolayısıyla bu bunu yaşadı. Ama bu şu demek değildir. Bu Ereğli dediğimiz firma Türkiye'nin göz bebeği, güçlü firmalarından biridir. Dünyadaki bu resesyon olgusu merkez bankalarının dünya genelinde ECB, Fed gibi merkez bankalarının sıkı para politikasıyla oluşan bir yapıdan kaynaklanıyor. Ama bu biliyorsun artık dünya genelinde de tartışılmaya başlandı. Bu maliye politikaları genişlerken sıkı para politikası merkez bankacılığı tarafından yapılıyor. Bu dünya ekonomileri için ciddi bir resesyon tehlikesi oluşturuyor. Ne kadar devam edebilirler? Aslına bakarsan hani sen hatırlarsın 1-2 ay önce bir yayın yapmıştık. Koza altın çok kötü fiyatlanıyordu endekse göre 140'lara düşmüştü.
Hı hı.
O zaman herkes satılmalı mı, ne yapmalıyız, korkuyoruz diyordu. Ben de tam işte bu firmalar bu dönemlerde alınmalı diyorduk. 200 liranın üstüne çıktı ondan sonra.
Tabii.
Yani herkes satın derken.
Tabii. Tabii.
İşte Ereğli gibi firmalar da şimdi kötü dönemlerde evet kötü fiyatlanabilir. <clears throat> Zirvesinin uzağında hala.
Ama
Ama işte bazı iyi firmalar için de bazen kötü bilançoların geldiği dönemlerde yatırım yapmak ve sabretmek için, beklemek için, temeli atmak için fırsattır aslına bakarsanız. Burada sadece bütün parayla işlem yapmamak, sabredebilecek bir vadenizin olduğunu bilmek ve buna göre hareket etmek önemli. Sabreden yatırımcı için bugün resesyon fiyatlaması var dünyada. Ama yarın merkez bankalarının politikaları bir değişmeye başlar. Bir olumlu sinyal gelir, o zaman farklı bir senaryo ortaya çıkar.
bir anda derhal her şey tersine döner yani.
Aynen öyle yani düşükken, olumsuz fiyatlanıyorken paran varsa zaten yatırım yapman lazım. Hep derler yani alırken kazanmak diye bir şey.
Peki.
Bu tarz firmalarda da bunu söylemek yanlış olmaz diye düşünüyorum.
Son olarak hadi 5'te 5 diyelim ve son olarak Türk Traktör'ü çok merak ediyoruz. Türk Traktör'deki son durum.
Traktör benim en beğendiğim firmalardan biri. Zaten beklenti üzerinde de güzel bir bilanço açıkladı. Orada da iç pazarda ufak bir daralma var ama ihracatını arttırıyor. İhracat tarafındaki artış toplam satış rakamları içerisindeki ihracatın payını da arttırıyor. Dolayısıyla döviz gelirlerini de arttırıyor. O yüzden ben Türk Traktör'ü beğeniyorum açıkçası. Rakamsal bazda tabii notlar aldım buraya ezberden konuşmamak için. Şimdi baktığımızda 3. çeyrekte ikinci çeyreğe göre %17.2'lik bir artış var net satışlar tarafında. Ve geçen yılın aynı çeyreğine göre de %132'lik bir artış göstermiş. Yani 5.7 milyar TL'lik bir rakamdan bahsediyoruz. Ve ilk 9 aylık performansa baktığımızda da geçen yılın aynı dönemiyle kıyasladığımızda %81.7, neredeyse %82'lik bir artış var. Net satışlar tarafında Türk Traktör'de.
FAVÖK marjına bakalım. FAVÖK'te de yine 3. çeyrek 2. çeyreğe göre yine 109 baz puanlık bir artış görüyoruz. Geçen yılın aynı dönemine göre de 265 baz puanlık bir artış var. Bu önemli. Ve ilk 9 ayda da yine geçen yılın aynı dönemine göre bir tabii demin söylediğim rakam kadar olmasa da bir artış söz konusu ve %15.2'lik bir FAVÖK marjı var. Yani hasılat artarken marjlarda da gelişim söz konusu. Ve net karını bir önceki çeyreğe göre %35 arttırdığını görüyoruz. Şimdi tabii şeye bakmak lazım. Daha iyi anlaşılsın diye şurada rasyolarını da ifade etmek istiyorum açıkçası. Ekrandan bakıp. Şimdi Türk Traktör'ün ödenmiş sermayesi 53 milyon civarında. Açıkladığı net kar 1 milyar 612 milyon. Üçüncü çeyrek itibariyle. Yani sürekli karını artıran, gelişen bir yapı söz konusu. Dediğim gibi ihracat gelirlerini de artırıyor. Pazarını yurt dışı tarafta artırıyor. Tabii bu satış gelirlerinde hasılatın artmasında vesairede tabii kur etkisini de unutmamak lazım. Tüm firmalar için bu geçerli. Ve olumlu performans göstereceğini düşünüyorum. Açıkçası şimdi yurt içi satışlarında bir azalma olsa da burada 5600 adet satış yapmış. Yurt içi satışları da %13 seviyesinde artmış. Yani toplam satış hacmi de binde 4 kadar yükselmiş ve 9900 tane araç satmış, yani traktör satmış bu. İhracatın toplam satış hacmi içindeki payı da %39'dan %44'e kadar yükselmiş. Olumlu buluyorum. Yani yatırımcı için sürekli güzel bir şekilde yatırım yapılabilecek bir firma olduğuna inanıyorum ve benim en çok beğendiğim firmalardan biri.
Evet.
Onu da söyleyebilirim yani.
Evet Emre Şirin, çok teşekkür ediyorum. Bu kısa zamanda 5'te 5 yaptık. Önümüzdeki günlerde 5'te 5'lerin sayısını artıralım. Ne dersin?
Bilançolar geldikçe tabii ben de değerlendirmeleri yapıyorum. Hep birlikte yaparız tabii güzel yayınlar.
Sen değerlendirdikçe biz de sıcağı sıcağına bunları ekranlara verelim o zaman. Evet arkadaşlar, beğenileriniz bizim için önemli çünkü algoritmik yapıda bizi üst sıralara taşıyor.
Tabii.
Abone olmayan arkadaşlarımız varsa, hala çevresinde abone olmasını istediğiniz arkadaşlarınız varsa onları da davet edin lütfen. Büyük bir aile olalım, daha da büyüyelim, daha da büyük bir aile olalım. Teşekkür ediyorum, hoşça kalın.